Yılın en başarılı catering firması ödülünü almak üzere Aleyna Nur Gümüş bizlerle olacak. Yılın başarılı catering firması Nur Yemek. Alkışlarla sahneye alabilir miyiz? Evet, yine güzeller güzeli.
Evet, genç bir kadın girişimci Aleyna Nur Gümüş geliyor.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Heyecan var olsun.
E, bu ödülü emek veren çalışanlarım için ve ailem için alıyorum. Özellikle babam Serkan Gümüş'e e, her zamanki desteğinden dolayı çok teşekkür ederim. Tekrardan iyi akşamlar dilerim.
Tebrik ederiz.